Evet arkadaşlar, Sakarya'dayız. Sakarya'da açılan doğal ürünlerle ilgili çok güzel bir şarküteri açıyor. Vatan Şarküteri. Evet, bir selam verelim, bir bakalım neler var neler yok, bir tanıyalım.
Hoş geldiniz.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız Merve Hanım? Hayırlı uğurlu olsun.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Güler yüzünüze baktık, konuştuk, dedik bir ziyaret edelim.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Neler var neler yok bir bakalım dedik. Neler var?
Hadi buyurun, buyurun bakalım.
Öyle bir giriyoruz önce. Arkadaşlar daha girerken girmez bizi neler karşıladı?
Hakiki köy yumurtalarımız Kaynarca'dan geliyor.
Yumurtalar.
En taze haliyle.
Şimdi bunlar gezen yumurta mı?
Hayır, bunlar gezen değil. Gezenler de ara ara mevcutta ama ben çok daha köy yumurtasını organik olmasını tercih ediyorum.
Evet, bakıyoruz şöyle girişimizde çocuklarımızla ilgili harika oyuncaklar var arkadaşlar.
Çocuklarımız için oyuncaklarımız var.
Yani burada ne yapmış? Hem şarküteri hem çocuklarla ilgili dikkatleri göz önünde. Kendisi zaten dikkatleri çekiyor ama bunun yanında da iş yerinde dikkatleri çekmekle ilgili güzel bir atılım yapmış. Tebrik ediyoruz kendini. Girdiğimiz zaman bakıyoruz doğal ürünler var.
Teşekkür ederim. Evet.
Doğal ürünlerle ilgili
Yalnız yaşayanları, hastaları, öğrencileri düşündüm. Yaşlılarımızı.
nedir onlar mesela?
Kendim evde en taze, en doğal sebzeleri harmanladım.
Ürünler.
Kışlık hazırlıklarımı kendim evimde yaptım.
Yani insan alacak bunu direkt sofraya koyup yiyecek değil mi?
Ve evet, evet, aynen, aynen.
Aa, çok güzel.
Közlenmiş biberim, menemenliğim, domates sosum, kızartmam, zeytinlerimiz bu şekilde.
Evet, bunun yanında kahvenin yanında en güzel ikram edilecek değil mi?
Afyon, evet, afyon lokumlarımız katkısız afyon lokumları.
Evet.
Bu yoğurtları ben kendim evde mayalıyorum. 2 günde bir yoğurdum var. Manda inek karışık.
Şimdi bu ne özelliği? Evet, onu soracaktım.
Evet.
Özellik olarak neler var yoğurtta?
Manda inek karışık mayalıyorum. Tek manda ağır geliyor çünkü insanlara.
Ha, tadı daha mayhoş mu geliyor?
Aynen.
Daha hoş geliyor değil mi?
Daha ağır geliyor, daha sert oluyor. Ben bu şekilde kesinlikle köpüklü ayranı oluyor.
Ayran da güzel olur değil mi? Evet. Tavsiye ediyorum. Peki fiyatlara baktığın zaman nasıl, dışarıya göre fiyatlara baktığın zaman
Ev yoğurdu pek yani katkılı ürünlerle mukayese edildiği zaman gerçekten uygun tutmaya çalışıyorum.
tadına bakılması gerekiyor.
Aynen, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle bu tarafa doğru, sağ tarafımıza doğru bakıldığı zaman önce bizi salçalar karşılıyor. Biber salçaları. Gaziantep'ten.
Gaziantep güneş kurutma salçalarımız.
Evet. Evet.
Lezzeti çok güzeldir. Aşırı tuzlu değil, güneşte kurutulduğu için. Domates, acılı ve sade biber salçası.
Evet, bizi çok güzel mumlar karşılıyor. Bu mumları kimler yapıyor?
Bu mumları benim kızım yapıyor.
Evet, gerçekten böyle güzel bir yerde, ortamda mumlar da renklendirilmiş yani.
Özel tasarım. Aynen. Biraz değişik konsept yapalım dedik.
Güzel bir komple. Evet.
Kızım epoksi ürünlerden tepsiler, altlıklar falan yapıyor.
Oo, ellerine sağlık. Evet, bunların ürünleri fiyatları nasıl? Yani insanlar bunları gelip alması için
Yani alabilir. Yani şöyle çok ürkütücü afaki fiyatlarımız yok.
örneğin bunun fiyatı ne kadar? Arkadaşlar bugün Kaçıncı aydayız?
Bugün evet, bu arada onu hatırla.
2024 yılındayız. <laughs>
Evet, doğum günüm 10 gün geçti. Yani 9.
Ha, geçti.
aydayız, Eylül ayındayız.
Ha, bunu sana doğum günü hediyesi aldım. Ne kadar bunun fiyatı mesela?
Evet. Onun fiyatı 400 lira.
Ha, evet, yani hiç uğraşmaya değmez. Şöyle bir şey yapmaya kalksanız emin olun maliyeti bile daha çok olacaktır.
Aynen öyle. Zaten kesinlikle yere düştüğü zaman kırılmıyor. Epoksi ürün olduğu için. Camla şey arası düşürebiliriz.
Evet. <laughs> Herhangi bir şey yapmayın.
Problem yok.
Mumlar çok harika mumlar var.
Evet.
Evet, bu mumlar da el yapımı değil mi?
Hem
Bunlar da yapılıyor. Kızınız yapıyor bunları da.
aynen aynı şekilde ve kokulu özelliği vardır. Hem dekoratif olarak tercih edebilirsiniz hem yakabilirsiniz.
Nasıl bunların fiyatları? Fiyatlar nasıl?
Yani şu elinizdeki mesela 200 lira, 150 lira. Yani böyle hani özel tasarım olmasına rağmen fiyatlarımız gayet uygun.
Evet. Şöyle mumları şöyle yakından bir çek. Gerçekten çok güzel mumlar var. Harika mumlar var. Mumlardan sonra aşağı doğru börekler var arkadaşlar. Eyvah eyvah.
Evet.
Olmazsa olmaz şey böreği, çiğ böreği.
Şimdi böreklerimiz
Akşam da onun MasterChef'te yapılışını seyrettim.
kesin.
10 numara. Gerçekten harika.
Aynen.
Nasıl çiğ börek fiyatları?
Şimdi paçangaları ben sarıyorum. Bunlar hazır yufkadan. İçli köftelerimiz emin ellerden geliyor. Bunlar çarşaf böreği. Elde ben tamamen anne böreği.
Şimdi bu çiğ köfte hazır.
Patatesli.
Suyun içine atacaksın, yiyeceksin değil mi bunu?
Bu içli köfte aynı şekilde bol kıymalı, cevizli.
Hazır. Isıtıyorsun.
Mantılarım bol kıymalıdır.
Tane usulü ısıtılıyor değil mi?
Bu börekler yalnız ev yapımı. Anne usulü alıyorsunuz, pişiriyorsunuz ve yiyorsunuz.
Yiyorsun.
Manda yoğurduyla, ayranla birlikte mesela efsane.
Evet, ben bunu kafaya taktım. Ne kadar fiyat onların?
Mesela şu anda tanıtım fiyatları diyebiliriz. Yani bu bir kol bu şekilde 100 lira. Yani hiçbir şey değil.
Bir şey değil, yapmaya değmez değil mi?
Aynen, uğraşmaya değmez.
Peki şunlar ne kadar?
Bunun tanesi 25 lira.
Evet. Evet, şimdi bakıyoruz burada. Arkadaşlar gerçekten çok güzel şeylerimiz var.
Evet.
Görüyorsunuz. Mükemmel zeytin.
Zeytinyağlı sarmalarımız yemeğe hazır. Kendim evde ben sarıyorum. Benim zaten sertifikalı aşçı olduğumu herkes bilir.
Evet arkadaşlar.
Bol malzemeli.
Gerçekten zeytinyağının tadını bile alıyoruz. Lezzetli.
Kesinlikle. Malzemeler de bizde bol olduğu için.
Ellerine sağlık. Arkadaşlar ben burada bir tane börek gördüm.
Bu da bizim muhacir böreği.
Muhacir böreği. Bunu en çok benim yeğenim yapar. Yani harika bir işçiliği vardır.
Evet.
Mayardır. Şimdi biraz da onun tadına da bakacağız da.
Peynirli el açma böreği bu da.
İsmi ne bunun? Normal ismi ne?
Fılırna diyoruz biz. Fılırna diye adlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yumurtalarımız bol.
Bol yumurtalar var. Evet. Şöyle bu tarafa doğru geliyoruz.
Yine afyon lokumlarını sergiledim. Bu şekilde. Hijyenik koşullarda. Bunlar elitin drajeleri. Bütün hepsi çeşitlerimiz mevcut. Kahvenin yanında hediyelik tercih etmek isteyenler için.
Bunlar da ezme çeşitlerim. Fındık, badem, yer fıstığı, Antep fıstığı, her yerde bulamayacağınız leblebi kreması, haşhaş kreması.
Kahvaltının yanında gidecek. Evet. Bunları istediğin kadar verebiliyorsun değil mi?
Tabii tabii tabii, ne kadar isterseniz 200 gram, 1 kilo. Yani mesela bu cevizli tahin kremasını anneler çikolata niyetine çocuklarına faydalı bir şekilde ikram edebilir, yedirebilir.
Yani isteğe göre değişiyor. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim size.
Yöntem güzel.
Yani anlatım tarzı 10 numara. Yakında Fısıltı Haberlerinde spiker olarak görmezseniz şaşmayın.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Yani buraya reklam yapmaya geldik. Hanımefendi kendi reklamını çok güzel yapıyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Her gelen müşterime ayrı ayrı başını ağrıttığım için biraz da alışkanlık var diyebiliriz.
Antep fıstık ezmesi.
Şöyle, evet, bu da tadını efsane bir lezzet. Gerçekten çok güzel. Bol Antep fıstığı taneli.
Akışı da güzel. Evet.
Aynen.
Nereden geliyor bunlar? Antep'ten mi geliyor?
Bunlar hayır hayır. Bunları yerel bir firma yapıyor.
Yapıyor.
Bunlar yalnız Kütahya'ya has lezzetler.
Evet, çok güzel.
Yine Kütahya'ya has lezzetler. Her şeyi yerinden almaya çalışıyorum.
Nedir bu?
Kütahya'nın bitli helvası. Helvacı Hakkı'dan alıyorum ürünlerimi.
Evet, çok güzel. Doğal arkadaşlar gördüğünüz gibi ballar var.
Bolu yayla balı, petek ballarım, karakovan.
Orijinal değil mi bunlar?
Evet, kesinlikle orijinal, katkısız.
Bunlar orijinal değil mi?
Fiyatlarım da piyasanın oldukça aşağısında. Çiçek çam balı, Kütahya'nın birinci kalite tahini.
Erzurum yayla, evet. Tahini var. Evet. Şöyle geliyoruz.
Yine helvacı Hakkı'nın %100 şeker, hiç katkısız helvası.
Şöyle gelin yavaş yavaş.
Yani bazı kesinlikle evet, aynı şekilde.
Yani şeker hastalıkları olanlar bunları rahat bir şekilde yiyebilirler.
Bu bakkaliye ürünlerimiz.
Evet.
Bunları da birinci kalite mahsulleri biraz böyle hani yöreselleştirmek istedim.
Kuru fasulyemiz dekor olarak da çok güzel olmuş.
Hem de açık, aynı şekilde.
Evet.
Bu şekilde bütün bakliyat çeşitlerimiz de mevcut.
Aynı zamanda da yağlar da satıyorsunuz.
Evet, zeytinyağlarım da bol.
Zeytinyağları satıyorsunuz. Evet. Bunlarda biberler falan var herhalde.
Evet.
Asma biberler var.
Bunlar da Antep'ten salçalarla birlikte geldi.
Evet.
Tarhanalarımız,
Evet, bu tarafa doğru.
Himalaya tuzlarımız, yani birçok çeşidimiz mevcut. Tarhanalarımız hakiki köy tarhanası. Taraklı'da hanımlara yaptırıyorum.
Evet, gayet güzel şeyler var arkadaşlar.
Makarnamız bol köy yumurtalı ev makarnası. Taze dartıyla ve tereyağıyla efsane oluyor.
Efsane bir sonuçlar var arkadaşlar.
Aynı şekilde peynir <laughs> peynir ve tereyağı çeşitlerim.
Kameranın karşısına geçip mikrofon alınca bize sıra gelmiyor. <laughs>
Tereyağı Trabzon, Rize,
Yapraklar var arkadaşlar orada.
Köy tereyağı, Kars tereyağı, Erzurum tereyağı, çeçil peynirlerim, Rize kavurmam, kırık peynirim sırf ezinedir.
Yok yok yani burada.
Birinci kalite antrikot pastırma, ezine peynir çeşitleri, dilimli de alabilirsiniz.
Piyasaya göre fiyatları da uygun değil mi?
Evet, yani her bütçeye uygun, her damak tadına uygun fiyatlarımız vardır.
Ha, bir de onları söylersek daha iyi olacak. Mevcuttur.
Yani müşterime soruyorum, damak tadın nedir, bütçen nedir?
Nedir? Ona göre.
Ben ona göre öneriyorum. Herkesin poşetini mevcutta dolduruyoruz.
Şimdi biz mesela sabah geldik size, bir kahvaltı yapacağız.
Evet.
Bize hemen şöyle bir çeşit yapıp iki kişilik kahvaltılık çıkartabiliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki. Aynı şekilde. Yani misafirlerime her zaman Halil İbrahim sofrası mevcuttur.
Yok, müşteri geldi diyor. Mesela açız.
Tamam, müşteri geldi ama ben perakende satış yapıyorum.
Eve gideceğiz biz. Heh. O çok güzel. O çok güzel.
Hı hı, aynı şekilde.
Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, çok güzel sucuklar da var burada.
Herkesi bekliyorum. Evet, güvenle tercih edebilirsiniz.
İlk girişte. Evet.
Helal kesim, katkısız, aynı şekilde.
Anadolu gurme sucuk. %100 dana değil mi?
Evet, %100 dana ve ev yapımı özel manda sucuğu da sıklıkla getiriyorum.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Herkesi beklerim. Karaağaç Bulvarı'ndayız.
Evet arkadaşlar. Şimdi onu söyleyecektim. Sakarya'dayız. Sakarya merkezindeyiz. Karşımızda hastane var.
Bilgi Hastanesi.
Bilgi Hastanesi'nin karşısındayız. Aramak sormak isterlerse tabii geleceksiniz.
Hacı Bekir'in yanındayız.
Hem güler yüzle karşılanacaksınız. Bütçenize uygun her şey.
Çay kahve içeceğiz.
Tabii alışveriş, alışverişten sonra çay kahve.
Çay kahve. Aynı şekilde sohbet.
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Gelin.
Aç olanlar da gelsin, tok olanlar da gelsin, ziyarete gelsin, gelsin diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.